Amalfi, İtalya.
Selamünaleyküm. Napoli'ye geldik, araba kiralayacağız.
Ankara'ya geldik gibi. Burası ne ya? Belamı versin ki hayatımda içtiğim en acı şey. Bak bunun bir yudum iç.
Oğlum espresso Kamil.
Tamam oğlum bir yudum iç. Buranın herkes bunu içiyor. Yemin ederim herkes onu içiyordu, bir yere geçtim. Bu da Americano. Buranın herkes bunu içiyor.
Biz iki geri zekalı yanımıza ehliyet almamışız. Kimlik almışız sadece. Ne işe yarayacaksa. Hayatımda daha çok yaşlı olan bir yer görmedim.
Ya harbiden genç yok ya. Ölmeden önce görülmesi gereken yer galiba bu ya. Üf, burası ne böyle ya? Manyak bir yer ya. What you want?
It's 80.
80?
Yeah, <laughs> you see.
Bro, you say 60.
No, it's 60 for apartment, not for Amalfi.
Why you not tell me about this, huh?
Hayırdır ya, tokatçı mısınız ya?
70 is best price.
65.
No, 7.
Ben sana niye 75 veriyorum abi?
Otherwise, I call the police.
Okay, call. I'll call the police. I went.
Yeah.
I have a camera, you see?
Sorry, sorry, sorry.
No, I have a camera. No, don't touch me.
I can't. I call the police. I go to the police.
Yes, yes, I'm waiting. I'm waiting. I
Otherwise,
Versene oğlum ya senin.
don't have a fee. Cash yok oğlum.
cancel the video.
Don't cancel, brother. This is my YouTube channel.
Cancel the video.
This is my YouTube channel.
But I can't
I'm waiting to call the police. Hadi. Yavaş.
sell the video.
Hadi, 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 hadi. Bir dakika, ne demek lan İngilizce? Finalde.
Girdi.
Nasıl özür diledi?
Ya utandırdın beni ya. 10 euro için yani var ya.
Oğlum ne yaptım? Ben ne 10 defa yurt dışına çıktım, böyle bir şey yaptığımı gördün mü?
Yok harbiden adam korktu sonra.
Ya nasıl özür diledi? Ya resmen dolandırmaya çalıştı bizi ya. Ay s**eceğim senin bavulunu da ya.
Keşke sobalar, sobyalar, razalar.
Ama bir noktada adam da haklıydı Ebo. Çünkü biz burayı Smeraldina'yı sonradan söyledik.
Oğlum daha uzaktı otel. O yüzden dedim ben. Konuma bak.
Ha öyle mi?
Lan daha uzakta. Yerse.
Yerse.
Ayık ol oğlum, yerse. Oğlum burası ne? Bir yukarı göster insan. Bu ne ya?
Uf, harbiden. Tren geçiyor sandım, otobüsmüş. Tren geçse yalnız fena iyi olurmuş ha. Vay bu ne lan? İyiymiş ha bura.
Çıkak mı oraya?
Ne yapacağız çıkıp?
Biraz bakıp düşünelim bir şeyler. Emirhan gel gir. Var mısın oğlum? Gidiyoruz. İtalya'nın gizli sokaklarında bizi neler karşılıyor? Kaç defa geleceğiz dünyaya?
Vallahi doğru söylüyorsun.
Ya biz tam iki tane malız biliyorsun değil mi? Buna? Nereye çıkarsa. Sol mu sağ mı?
Sağ sağ.
Düz devam et. <laughs> Şurası şurası gel. Devam et.
Oha oğlum şuralara falan bak. Buralarda ne klip çekilir lan?
Biz nasıl çıkacağız buradan bir daha? <laughs> Ben unuttum yolu. Oğlum manyak mısın? Milletin evini çekiyoruz. Biz nereye girdik? Şuradan bir yerden girdik.
Tam böyle gittik böyle gel.
Gel gel, daha güzel gidiyor. Burası nasıl bir yer ya? Her delikten bir şey çıkıyor. Yine bir yere geldik.
Sahne bizim, loca sizin. İzlemeye devam edin.
Oğlum manyak mısın sen? Hayvanların su içmesi.
Hayvan yeri mi burası?
Yani hayvanlar su içsin diye herhalde.
Bir de ben tattım tatlı su.
Allah Allah.
Vallahi.
İçeyim yani.
Oğlum manyak mısın sen ya?
Millet İtalya'da manitasıyla nerelere gider, Capri gezer, ne fotoğraflar çeker. Ya bana bakalım.
In Italy from la la la.
Baba etkileyici ya.
Kombinler var.
Baksana. Ya şöyle bir ortamda bu topla geziyor ya.
Ne?
Ebo ilk defa domuz eti ne diyor?
Ben aslan domuz eti değil. Değil oğlum. Ya abi değil değil mi? Bak bak kamerayı karşına çek.
Bu ne lan? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Dünyanın en iyi peyniri lan. Bu bütün dünyada meşhurmuş şu an.
Limon sorbe.
Dubai limonatası.
Hayır oğlum. Limon sorbe.
Is that Dubai lemon? Yeah.
Ya anlamıyor oğlum, İngilizce anlamıyor. Her şeye diyor. Bye.
<laughs> Ne diyecektin, söyle söyle.
Ne diyecektim? You wanna fuck me?
Dur arkadaş oldu.
Hangi limonata?
Hiçbir olay yok.
Limon sordu işte. Bakalım bir nasılmış.
Limonu yiyecek mi?
Çikolata var mı ya yenge? Güzel, limon sorbu güzel. Thank you sir.
Abi bu çok iyiymiş ya. Keşke bir iki tane alsaymış.
Oğlum param yok, al benim. Ne gariban gibi konuşuyor adam.
Oo. Abi çiğ köfte gibi yaptım biraz ama.
Of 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 of. Bu dünyada şu an trend değil mi? Oğlum bayağı iyiymiş bu arada ya.
Değil mi?
Alıp eve götür. Ben
Sorrento.
İçtiğim en kötü şey. Ey.
Abi ben buz parmak gibi bir şey olacak sanıyordum. Abi bu da fena duruyor ya. Bu neymiş lan?
Oo.
Oo.
Patatesli.
Change.
Pizza ne?
Bu domuz ama ha.
This is salame, it's pig pork.
Pork.
Yeah.
No, I don't need pork brother. Change please. I'm Muslim. Kruvasan.
Oo, ağaca bak lan.
Bu ya da görgüsüz gibi bizi rezil ediyor ya.
Çok güzeldi.
Ne var o ağaçta? Lamba takmışlar ağaca. Good morning. How are you? Sakın asla. Bırak. Kapı telefonu kır. Taş kağıt makas dur. Tamam taş kağıt. Taş kağıt makas. Sen benim.
Üçte biter. Best of three. Üçü de görün.
Tamam. Taş kağıt makas. Al. İki taş kağıt makas. <laughs> Sen beni kaç yıldır tanıyorsun?
5.
Bir güne bir gün sana terbiyesizliğim, saygısızlığım oldu mu?
Oldu.
Nerede oldu? <laughs> Ya benim kafam güzel oldu ya. Çok iyi gözüküyor ya. Ya gördüğüm en kötü ayrımdı mesela.
Ben ne yapayım? Jöleli, jöleli abi.
Sen Michelin yıldızı alamayabilirsin abi.
<laughs> Ya benim kafam güzel oldu ya. Oğlum bu ne ya?
<laughs> Bayağı iyiyim.
Yavaş.
Abi çok iyi.
Bak benimki nasıl yapalım?
Hepimiz aynı şortu aldık.
Perfecto. Lemon, lemon.
Mama. Meow. Ananın amına koyayım.
He looks like gay.
Kopuyor zaten.
Oo, Amalfi'nin ortasında.
Emirhan biz seninle hep burada video çekiyoruz. Koyayım. Başka bir yer yok ya.
Başka bir yer yok mu? Gece gündüz buradayız.
No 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 no. No. Okay. Kamerayı şuna ağzına sokma.
Aa, tekne kiraladık o.
4000 euro para verdik, şaka gibi ya.
Gel lan buraya çakal seni.
Çakal mı?
Hey, oğlum hangimiz daha çakala benziyoruz?
Wow.
Bak bakayım.
Sen.
Ben çakalım. Sen çakalsın.
<laughs>
Bak gidiyor sonunda ya. Tekne vallahi kapatino.
Captain, you are boss bro. You are best.
Bu ne kadar suratsız bir
Şaka mı ya? Capri Adası diye 1,5 saattir yol geliyoruz. Buluta bak.
Şeye benzedi. Biz Tayland'da dolandırılmıştık ya, hatırlıyor musun?
Onun gibi aynı, yemin ederim.
Ada tatilini yanlış yaş döneminde mi yaptık?
Abi yağmur yağacak birazdan.
Hayır, yaş herkes yağıyor oğlum yaşında.
Hayır görelim dedik ya. Amalfi'ye giden bir insan sormaz mı Capri'ye gitmediniz mi diye? Sorar mı sormaz mı abi?
Sorar abi. Tamam abi, geldik. Hadi.
Geldik beğenmedik deriz en azından. Gideceğiz bakacağız şimdi. Ya da çok güzeldi şurada yemek yedik diyeceğiz. Karemar bak bu da 5 euroya geliyor bu karemar. Karemar'la gelseydik o zaman.
Allah Allah.
Ya herkes dolduruyorlar.
Kaç <laughs> günde geldi acaba? What's your name? Mario.
Mario. Mario. Biz insan değil miyiz?
Ha o biz değiliz. Aa! Capri'ye gelmeyin. Gelmeseniz de olur.
Saçmalama abi, şuraya bak 10 numara 5 numara. Ne yapıyorsun oğlum milletin teknesine? <laughs> Kayığı gidiyor adamın, kayığı gidiyor. Kim kurtaracak şimdi seni oradan?
Bugün düşünemeyeceğin kadar başım belada.
Yalnız ben yarım saattir sizi çekmiyorum. Kusura bakmayın ya.
İnanılmaz. Ne diyorsun bu? Oğlum buraya hepsini kötülüyordun ama.
<laughs> Lazanya deneyeceğim.
Hava fena.
Merhaba kardeşim.
Her zaman
buradaymış.
Kodum kafama niye vuruyorsun? Abi klimayı kapat lütfen. Bir de 5 açmışsın ya. Ati'nin albümü çıkacak. Ati'nin albümünü kutlamaya gidiyoruz.
Ati'nin albümünü kutladığı listeye bakalım.
Böyle bir yere geldik. Ciao bella ciao. Oğlum Kars'ı daha iyiymiş lan.
Bu su içiliyormuş bu arada. İtalya'nın Amalfi'nin ortasında buradan su içtiğime şu an inanamıyorum.
Don't destroy the country.
<laughs> We are not sure by the way.
İbo oğlum rahat çık diye sandalye
I'm not okay.
Allah aşkına şu albümde en iyi şarkıyı söyle ya.
En iyi şarkıyı
yok en iyi şarkı ya kardeşim.
Sanat düşmanları. Bir şey diyeceğim. 39 bin beni evet ben görmedim. Bunu görmedim bro.
Şu an Türkiye'de
Oh shit
bro. Vallahi Diga, vallahi Diga is the best.
Ya bu çocuğa bak. Bak. Bu çocuk aynı yaştayız lan. Kaç oğlum kaç kaç.
52 bin ama. <laughs> Bu insan işi değil bu arada birader. Tebrik et köpek.
Ben ekmekle bu kadar aşağı düşüyorum biliyor musun?
Döver miyiz lan bunları?
Laf anlatacağım diye.
2 saattir muhabbetlere giriyor.
Kanka belki dedim anlar. Beni belki birazcık anlar.
O çocuğa öyle bakmayın bak ben size bir şey söyleyeyim. Bazı insanlara Ati engelliymiş gibi davranır.
Ben öyle bakıyorum zaten.
Gülme oğlum, dalga geçmen için söylemiyorum.
Bak bak geliyor.
Berkcan yapıyor. Mahallenin delisi.
16 yaşında, 16 yaşında. Ha abi?
Ati Hristiyanmış.
Engelliymiş gibi davranır.
Biz bu hayatımızda...
Tabii doğrudur. Ama bir de mesela...
Sen ne diyorsun birader?
Hayatımda bu video kayıtlarını neden çekmem gerektiğini söylersem eğer...
İnsanları yarın öbür gün...
Oğlum
Engelliymiş gibi davranır.
Kilisenin önünde kavga etmeyin.
Bir dakika buraya koyup kavga edelim bununla.
Bak artık hadi gidiyor.
<laughs>
Ati. Ati nereye? Gelsene.
Bekle ben çocuklarla konuşacağım. Bekle siz gelmeyin.
Ati.
Hi bro. You're from Italy? This is my YouTube channel. Can we talking?
Yeah.
My friend is a songwriter. Is artist in Turkey.
Also musician Turkey brother.
Yeah, and famous, famous and very famous.
You listen rap.
You know what? I'm a producer. Really?
Show.
Come, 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 come. 2,000 million.
He's the boss of the church.
Really? Yeah. Are you Jesus? <laughs>
Ama onu çok sevdiğimi de o kendi çok iyi biliyor. Kendi çok iyi biliyor.
Ne seni, ne seni.
Yani <laughs>
Bir şey diyeceğim, hepimiz çok iyi anlaşıyoruz zaten.
ya sen kendini dahil etme de oraya.
Ha.
Oğlum Berkcan anlıyor böyle şeyleri, yapmayın gerizekalı. Çakal bana da öldü, bana da öldü.
Oğlum sen de bize...
Ben hakemim, ben hakemim, ben hakemim. Bak beni bölenin kafasına vururum.
Allah aşkına kapat şunu. Kapat şunu.
Şöyle.
Kapat şunu. Kapat şunu.
Herkesin eli ayak koordinasyonu Sorry.
Dördü var. Koordinasyonu kaydı.
Bence İlker abi hiçbirimizi sevmiyor beyler. Ben anladım, yakaladım onu.
Seni çok hiç sevmiyorum.
Çok sevdiğim için üzüldüm buna.
Valla.
Bak, duydun mu? <laughs>
Çiçekli bir İtalyan seferinden de hepinize günaydın arkadaşlar. Abi bunlar anlamaz.
Beyaz yarısı.
Bizim harbi tarzdan anladığımızı bunlar bilmez.
Tarzan.
Ben
Bak şuraya bak. Bize Airbnb kiralayan da hata. Bana bu parti ve eğlence hizmetlerinden Airbnb kiralamayı yasaklamışlar. Bence verdikleri en iyi karar.
Çünkü sen hak ediyorsun bunu.
Bu çocuk kendini şey sanıyor. Tony Montana amına koyayım.
Hayır hayır, Scarface, Scarface.
Scarface.
Scarface benim oğlum.
Bu düğünde şu an şey sanıyor, o sarı kızla karşılayan falan sanıyor.
Arkadaşlar göreceksiniz öyle.
Dim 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 dim.
Orası Beach Club.
Ati ne yapıyorsun orada ya?
Ne yapayım ya? Benim yorgunluğum.
Çok keyif almıyor gibisin bu masadan.
Keyifliyim. Albümün yorumlarına bakıyorum.
Tamam.
Yapma ya.
Bu şurada sevgilimle yürümek vardı şimdi el ele ya.
Ama Ebo'ylasın. <laughs>
O zaman cheers my darling.
Ebo'yla yürürüm ben kardeş. Ebo'yla yürürüm ben. My lovely.
Ne yapıyorsun abi? Allah aşkına.
İlk önce çatal. Ha yaptım.
Sana inanamıyorum ya. Bunu gerçekten yapmış olamazsın ya.
Adam mantıklı.
Orta parmak çeken çakal.
Sorry, did you see take photo? Not here, not here. Kanka beni hiç sevmiyorsun. Kamerada beni çok aşağılıyorsun.
Abartma oğlum. Ben seni ne kadar sevdiğimi insanlar biliyor.
Biliyorum.
Sen neler diyorsun insanlara?
Hello, you wanna speak? This is my YouTube channel.
Hola, le mando un saludo a todos los que me conocen en Argentina.
Salut, see you, ciao. Abi bizim sosyal ağlarımız çok iyi değil mi? Sosyalliğimiz.
<laughs>
İçilmez lan. Dilek çeşmesi.
Excuse me, where we can buy this? Oh, you like it?
What is name?
You like it? Okay, give me. Can I take try? <laughs> İyice bokunu çıkardık. İspanya Kral Kupası. <laughs>
Oğlum Ebo sen ünlü müsün acaba İtalya'da lan? Ebo finalde bu dalları bizim <laughs> sokacak.
Beni giremedi. Limone, signore, limone. Limone, signore, limone. Limone, signore.
Kanka bu ne ya?
Yaşlı yaşlı o yüzden.
Vallahi utandım.
Türk mü?
Signore Limone.
5 euro, foto 5 euro.
Sesi.
Ha.
Neyse.
Kim var ya doğru lan, herkes bana diyor. Ya Argentino. Ya.
Soccer player.
Beni kes, beni bak bloğa atma.
Tamam kimse izin almıyoruz ki. İzin almıyoruz ki.
Teliflerim.
Kanka tamam.
Bak söylüyorum, telif atarım.
Atamazsın.
Atacağım.
Tamam atsın atsın. Peki hesaplardan yayılır zaten.
<laughs> Aynen.
Peki şey yaz videonun girişte. Kaldırılmadan izleyin.
Aynen.
Ekran sesini alın.
Çabuk izleyin.
Bir şey diyeceğim.
Ben varım oğlum, nasıl yemem?
Telif yemezsin.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika kanka bak.
Ne? Evet, evet.
Şimdi biz bu videoyu Emirhan yükledi Çakal kanalına.
Evet.
Ebo ve Ati etiketledi.
Evet.
Bu video yayınlandı.
Evet.
Sen de 2 saat sonra gördün ya da 1 saat sonra.
Evet.
Telif attın.
Telif attım. Evet.
Tamam, ne oluyor telif atınca sen?
Ben telif atayım da kanka. Evet.
Ne oluyor, ne oluyor? Telif atınca ne oluyor?
Nasıl oluyor? Evet.
Ne oluyor?
Evet. Ben bu arada 2 saat sonra görmem.
4-5 saat sonra
Gel taş kağıt makas kazanırsan yüklemiyorum videoyu.
Anında görürüm. Evet. Aramızda tek linçlenmeyen insanım.
bende bir blok var.
Beni de mi linçleyeceksiniz? Ben bir tane kale kalmasın mı yani? Evet.
Doğru söylüyor amına koyayım.
Kalmasın. Kalmasın.
Kalmasın abi.
Kalmasın. Kalmasın. Yalnız ama var ya evi ben arkadaşlar size hiç göstermedim. Ama var ya şampiyon. Bakalım sıra sana ne zaman gelecek çakal kardeş. Bugün çiçeği ben yakalamayı düşünüyorum.
Ya koyayım ya.
Ya oğlum nereden çaldın takım elbiseyi lan?
Ya senin yanında verdim parası. Ya ananı.
Tam senlik hareket abi.
Tam sen.
Nasıl çıkaracağız bunu şimdi?
Ya her şey inanılmaz. Papyon, o ceket.
Peki çaldın mı ben?
Ya abi. Allah'tan o vardı yanımda. Hani olmasa parasını verdim ya.
Kur'an çarpsın bak. Kendi düğünüm olsa gelmem burayı.
Zaten düğüne kadar gidene kadar bütün enerji bitiyor herkesin.
Vallahi ya bu ne oğlum ya? Bokun pusunun içinde yürüyoruz bize şu an.
Ya buraya en son hobbitler falan gelmiştir. Bu Yüzüklerin Efendisi var ya.
Aga 25 dakika bu yol çıkılmaz.
Ya buraya delik var. Buraya herkes gelemez oğlum.
Gelemez.
Daha ne kadar var? Buraya geldik. Buradan sağa döneceğiz değil mi? Kaç dakikamız var?
Oha. Ne?
Abi niye, herkes buradan mı gelecek peki?
Aga benim sırtım var ya full ıslak.
Bence var ya Yusuf helikopterle gelir buraya.
Öyle yapmış zaten, helikopterle gelmiş Napoli'de.
Ha buraya.
Ben bu kadar yürüyeceğimi bilseydim gerçekten helikoptere para verirdim. Biz hala yürüyoruz bu arada.
Ya biz hala yürüyoruz ya.
Oo, fena bir yere giriyor o zaman.
Kalp yapmışlar bak otlarda.
Vay. Ya ortama bak Allah aşkına ya.
Ne diyorsun?
Kardeşim bana bir iki şampanya getirsene. <laughs> Oğlum şaka değil, gerçekten Tony Montana yapıyorsun. O hayal mi bu? Kur'an çarpsın rüya.
İnanılmazmış ya.
Ben de aşık oldum. Ben de bugün evlenmeyi düşünüyorum.
Ay may mı yapacak? Ne yapacak bunlara?
Ne bileyim oğlum.
Ha bu ne?
Aman ya Rabbim, yürüyen karizma ya.
Beraberiz.
Bir insan düğününe harbi bu şekilde gelmeli. Üf.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Aman ya Rabbim.
Sadıç Atilla, Sadıç İbrahim, Nedime, Emirhan Çakal.
Çok memnun oldum. Denizkan bu arada bugün evlenme teklif edecek. O da çok mutlu.
Emirhan şuraya bak şuraya.
Ben de. Herkes İtalyanca biliyorsa o gülüyor gibi.
Biz cahiliz herhalde. Biz damadın köylü arkadaşları gibi kaldık.
Bir konuşma daha önce yapmadığım için açıkçası ne konuşulur bilmiyorum ama çok mutluyum sizi burada gördüğüme. Çok heyecanlıyım. Lütfen beni mazur görün. Öyle insanlara çıkıp şarkı söylemek gibi olmuyor maalesef. İyi ki geldiniz. Ayağınıza sağlık. Umarım çok güzel vakit geçiririz. Hepinizi çok seviyorum ayrı ayrı. Çok teşekkür ederim. Artık gelinimiz gelsin ve başlayalım istiyorum. Alkış.
Alkış. Kim geliyor oğlum?
Olay. İple mi inecek? Kim geliyor mu? Gelin gelecek. Kim gelecek?
Ağaç tadı ya.
Ağlıyor lan Yusuf. Berkcan dayanamayacağım, ben de sana evlilik teklif edeceğim. Hadi oturun arkadaşlar, tamam video çektiniz hadi.
Ben de şey sandım.
Tamam herkes takipçi görecek.
Ne diyeceğimi bilemiyorum. Bu iki insanın aşkına şahit olduğum için, birbirlerine olan sevgilerini güzel zamanlarında denk gelebildiğim için öncelikle çok mutlu hissediyorum. İkiniz de harika gözüküyorsunuz bu arada. Yani birbirinizi bulmanıza o kadar mutluyum ki. Muhteşem bir abiydi ve muhteşemleşmeye devam etti her şey. Birbirinize çok iyi geldiniz ve biz arkadaşlarınıza, ailelerinize çok güzel bir şekilde gösterdiniz. Sevgili Rahmi oğlu Yusuf'u kendine eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Cansu'yu kendine eş olarak kabul ediyor musun?
Sonsuza kadar evet.
Ben de Sivas Belediyesi'nin bana verdiği sizleri karı koca ilan ediyorum.
Ne koyayım senin burnunu patlat. Hep zararsın ya, hep zararsın. Kanka sen üstüme atladın.
Sizi değerli ailemi tenzih ediyorum. Bana sevmeyi, sevilmeyi öğrettiğin için, beni bu adama dönüştürdüğün için sana çok teşekkür ediyorum ve seni sonsuza kadar seveceğimi sana söz veriyorum.
Önemli bir günün varken bile sen kendi kardeşini alıp düğün günden bir gün önce beni çekirdek çitlemeye götürüp beni moral oldu. O yüzden ben de burada bana bu desteği sağladığın için buradayım. Her zaman da yanındayım. Aynı şekilde Senin gibi bir dosta sahip olduğun için çok teşekkür ederim.
Bunu yapmasa gelmeyecek demek.
Canımsın.
İbo bir şeyler söylemek ister misin?
Evet. Hadi hadi.
Türkiye'nin en ünlü insanı. Al Pacino. Ne diyeceğim abi?
Buralara gelmemdeki en büyük destekçim Yusuf abimin bu mutlu gününde burada olduğum için çok mutluyum.
Ne bilmiyor?
İyi ki varsın abi. Yengecim senin için de iki çift kelime söyleyeyim. Sen muhteşem bir kadınsın. İyi ki bizim yengemiz oldun. O benim öz abim gibiydi. Sen de bundan sonra benim öz ablam gibisin. Her zaman kardeşin yanında. Saygılar sevgiler.
Yüksek müsaadenizle sizi Infinity Teras'ta ağırlamak istiyoruz. Hep birlikte olacağız. Çok teşekkür ederim.
Ulan bu Ebo var ya. Bu manzara seni bile ne kadar yakışıklı yapıyor lan. Tamam şaka yaptım.
Kanka beni daha çekmesin. Her güzel olayda beni aşağılıyorsun. İnsanlar seni linçleyecek ama bunu.
Sarılır mısın abi?
Hayır ben istemiyorum.
Lütfen Ebo. Lütfen Ebo.
Aynen. Başka hiçbir şey gerek yok.
Dünyanın en iyi yemek masasına gidiyoruz.
Wow.
Aman yarabbim. Şaka mı bu masa?
Sana kötü bir haber vereyim mi?
Ne?
Kalite bozulmuş bu arada. Telefondan telefona aktardığın için.
Gerçek kaliteyi görmek isteyen görür ya.
<laughs> Öyle bir mola girince abi.
Aynen öyle. En iyi fotoğraflar hep çözünürlüğü düşük olur. Uzun zaman sonra yediğim en güzel yemek.
Valla.
Valla. Ne bu? Patlıcan musakka mı ne bu? Şu müziği kapatabilir miyiz ya? En komik arkadaşın kim delikanlı gibi? Hadi en komik arkadaşın. Yalan söylüyor. Evet, yalan söylüyor. <laughs> O zaman cheers darling. <laughs> Bizim Yusuf'a var ya özel bir teşekkür etmemiz lazım biliyor musunuz? Hayatımızın en güzel günlerinden birini yaşattı.
Evet.
Vallahi.
Abi Emirhan sizle konuşmak... Emirhan sizle konuşmak istiyormuş yenge vlogta ama konuşmaya utanıyormuş. Biraz konuşabilir. Ben kameracıyım, hadi gel.
Yemin ederim öyle bir şey yok.
<laughs> Gel utanma, çekinme gel.
Hayatımızda yaşadığımız en güzel günlerden birini yaşıyoruz. Bu seçim için öncelikle teşekkür ediyoruz. Üçümüzün adına konuşuyorum. Ben, Ebo ve Ati. Çok mutlu bir gün geçiriyoruz. Sizle beraber olmak da ayrıca.
10 yıl ileri attınız bizi. Kötü bir yol.
Beğendiniz, her şey güzel.
İnanılmaz.
Muhteşem.
Yemek daha bitmedi ama nasıl da?
İnanılmaz.
Ben şeydim, karnıyarık mı? Ne bu abi? Neydi bu?
Ama işte bu olmazsa olmuyor yani.
Neydi? Tam adını söyle bana.
Parmigiana.
Ha, patlıcanının parmigianası.
Patlıcana.
Oradan geliyor, oradan geliyor.
Ha, anladım. Ben cahil oluyorum ya patlıcan dediğim için.
Eyvallah. Doğru mu abi? Doğru abi.
Tamam. <laughs> This is my YouTube channel. I'm very famous in Turkey. Say hi Turkish people. Best painkiller. <laughs> Oğlum bir şey oluyor lan bana. Çok kötü oldum, bir şeyler oldu.
Benim mesela tarzım değil yani.
Bence bu gerçek bir Amalfi yemeği.
Enişten evlenme teklifi etti. Yenge kabul etmemiş. Ben de sana evlenme teklifi ettim. Lütfen. We are gay.
No, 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 we are not brother. Ya senin
Ben tutamayacağım kendimi galiba.
Abilerime, ablalarıma, dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Ve bugün hepinizin mutluluğuna, huzuruna, şerefine kadeh kaldırmak istiyorum.
Gel hadi şerefine içelim bu aşkın.
Afiyet olsun yalnız.
Bir tane bir şarkı yaptı şimdi. Tam düğünlük. Cıstak. Can you open cıstak? Cıstak.
Ya Allah seni belanı vermesin Berkcan. <laughs> Bak adam seni tebrik ediyor. You are the best.
Sen damadın yanına geç, damadın yanına geç. Damadın yanına geç. <laughs> Ya evet bu arada. Hamza sen git abim. Hadi kaybol buradan. Emirhan geldi. Evet alalım. Kim çocuk kim? Ha şey mi, Hamza'yı mı? Ya sizin ne işiniz var önde? Git arkaya. Seni yerim yerim.
Müziği kapatalım. Close müzik.
Hadi siz sayın ondan geriye.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Benim bildiğim pasta böyle 5-6 katlı oluyordu. Bak bak bak. Vallahi billahi. Şu adama var ya, her gün teşekkür etmemiz lazım. Wow. En pahalısından almış, görüyor musun Emirhan?
Ben video çekiyorum, arkadan diyor ki en pahalısını almış, görüyor musun?
Alkış! Abi önce yenge içsin, ne yapıyorsun ya?
O yeter artık ya, videoları s**tir artık ya.
Kaan artık biz de çekelim mi biraz? Biz de para kazanalım mı biraz? Biz de para kazanalım mı biraz?
Oo burası iyiymiş lan. Tam bir İtalyano. Siz emin misiniz buradan geldiğimize İlker abi?
Buradan gittik.
Emin misiniz? Buradan. Abi böyle yol var. Wine Durak yazıyor. Wine Durak yazıyor. Fark ettin mi Atina'ya kadar yakın olduğunu? Oha! Lan merkeze geldik. Bu kadarmış.
Çocukları kime küfür ettiğimizi de bilmiyoruz.
Ulan düğün sonunda ne afterlıyoruz be.
Ayaklarımın altında bir ağrı var. Of.
Benim de yemin ederim bu ayakkabılar bayı da o kadar rahatsız ki. After mekanımıza geldik. Hi, how are you? This is for you. Thank you. You're welcome. Ne haber en iyi dostlar?
Ninety gang gang gang.
İbo'ya içirme.
Yüreğimden yaralı bizim
Ha Mete, o 6 trilyonluk çekini atmayayım kardeşim.
Kaderimden kalan engelliymiş gibi davranır.
Bak vallahi billahi.
Edep sen ne güzelsin ya. Seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü bela, yakalarsam.
Eyvah eyvah.
Çökün, yapacak bir şey yok. Zabıta geldi.
Ciao.
He's my wedding planner and he's the best one in Italy and in Europe.
Also he's my father.
Everywhere, everywhere. It doesn't matter.
You are the best guys.
If you're gonna do wedding in Europe, you should find this guy.
He's my second dad. Yeah. Gelini öpe, alkış.
Kral abim eyvallah abim.
Damadı öpebilirsin.
Yemin ederim. Allah. Allah'tan yaralı yok. Gerçi onu da bilmiyoruz. Ölü yok. Dünyanın en güzel gününün ardından hepinize güzel bir İtalya Amalfi sabahından merhaba demek istiyorum arkadaşlar. Dün hayatımızın en güzel günlerinden birini yaşadık. Bu fani dünyada bu kadar güzel videolar çektiğim için mutluyum.
Amalfi bu arada buranın en turistik yerlerinden biriymiş.
Allah Allah.
Signor. Ya
Ya Allah aşkına cennete iniyoruz harbiden, şaka gibi.
Ya buraya nasıl çıkacağız oğlum?
Dün neyi çıktık abi Allah aşkına ya. Nasıl çıkacağız dediğin yere bak.
İkimizin aynı orada. Ben gidiyorum. Ya Allah bismillah.
Ben bunun ikisinin kafasını 3 saattir arabada İtalyanca konuşuyorlar.
Ya bir de orada parayı veren biziz, bize ne yapmışlar. Ben öne bindim, beni indirdi biliyor musun?
Bedava gidiyormuş, Atiye bak
Ati var bizim yanımızda olduğu için o kadar mutsuz ki, o kadar mutsuz ki şu an bu kameranın çekiminden dolayı. Ya sen niye bana sürekli duygusal emoji atıyorsun?
Kızlara karşı yorumu.
Bu kadar rüyamda görse inanır mıydın?
Spotify'ı çek, Spotify'ı.
Spotify Türkiye.
Kardeşim hayırlı işler.
Vlogu atarken Atiye etiketleme, Spotify Türkiye etiketle.
Music Friday seni kabak yapacağız.
Sağ ol kardeşim.
Gelmeyelim göz göze ağlarım dayanamam.
Sana bir disk geldi gibi abi.
Sen var ya. Ne yapıyorsun abi? Bak ne yaptığına bakar mısın? Çek onu. Parasını vereceksin abi. Parasını vereceksin. Beni aşağılayacak diye ne diyor biliyor musun?
Diyor?
Bu ne kadar dandik bir şey lan, markası ne bunun diyor. iPhone'a oğlum. Kanka niye burnuma sokuyorsun kamerayı? Hani amaç ne yani?
Komik Çok iyi oluyor.
O kadar güzel duruyor ki açı ama.
Bu vlog çok iyi bir vlog olacak. Paraya kıymış mı?
Kıymış.
Paraya değil kendine kıymış.